Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Bugün mini bir oyun oynayacağız. Adı Super Hot. Ee, superhotgame nokta com'dan oynayabilirsiniz bu oyunu. Unity Web Player'ı indirmeniz gerekiyor bu oyunu oynamak için. Evet, Super Hot. Ee, oyunda siz hareket etmediğiniz sürece oyun çok yavaş ilerliyor. Altta da yazıyor. Eğer ya böyle mouse şu an yazmıyor da mouse'u böyle hareket ettirirseniz bakın hızlanıyor, dikkat ederseniz bakın. Bir ses de geliyor. Eğer hareket ederseniz çok hızlı hızlanıyor. Durursanız onlar da yavaşlıyor. Böyle. Zaten hızlandığınızda bir tık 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 ses geliyor. Sadece sen ilerlediğinde zaman ilerler yazıyor. Yazdı az önce. Bakın. Üstte pervane var, dikkatli bakın. Gördünüz mü? Öyle işte. Aşağı indir yazıyor. Onun silahını al yazdı. Kanlar falan böyle. Güzel oyun, çok hoşuma gitti. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Hepsini öldür diyor. Mesela bu bize vurmak isteyecek birazdan. Bakın vurdu. Aslında aşağı vurmasına rağmen bakın kurşun oraya vurdu. Bize gelse bile biz yavaş hareket ettiğimizde bize bir şey olmuyor. Şu an ona vuralım. Kurşun acayip sıyırdı. Ben de bu kadar oynamıştım zaten. O İşte. Bölümü bitirdiğimizde Super Hot yazıyor. Hı, şimdi bakalım ne olacak. Oha, iki kişi var. Heh, silah burada. Oh güzel. O nereye gitti be? Ha, orada biri vardı. Bu böyle çok yavaş. Şöyle mouse biraz hareket ettiriyorum ki şey olsun. Ha. Öldürdük mü? Aa, ölmedi lan. Oo, headshot. Ha, orada da biri var. Sana da bir vuralım. Aha. Silahımız bitti. Şimdi silah alacağız. Ama bizi vuracak. Oh yeah. Başka biri var mı? Oo, öldük. O bir yerden kurşun geliyor. Var. Orada öldük. Aha Allah. Aa, silah varmış zaten. Az önce silah bitti yazdı. Hayret.
Aa. Hı. Windows etkinleştir yazısı çıktı. Evet, bu bölümü de geçtik. Aslında neyse. Full screen çekerdim de video öyle garip oluyor. Nasıl göstersem kenarları olmuyor yani, denedim. Hmm. Nasıl yapacağız bu bölüm zor ama. Oraya kadar git diyor ama vurulmayacağız. Şuraya böyle kenara saklansak. Oo güzel. Hadi. Ah be. Baya zor bir bölüm. Kurşun geliyor mu biri baksın. Aa, aa. Heh. Merhaba. Hayır. Heh. Bana vurmayın. O sıyırdı. Kurşun. Hayır. Aa, silah. Şimdi sizi öldüreceğim ya. Of, çok kötü. Hadi bir daha deneyelim. Bu sefer hızlı. Hayır. Ya bakayım derken. Hadi yola yapalım bakalım. Aha, o hiç olmadı. Sağ, sol, sağ. O. Aa. <laughs> Ne güzel gitmiştik öyle. Saklan, saklan. Karşıya geç. Buraya geç. Karşıya geç. Kurşunları görebiliyorum. Hadi hadi hadi. Oh güzel. Oo, acayip kötü sıyırdı var ya. Mouse'u biraz oynatıyorum ki bana mı geliyor, kurşun bana geliyor mu? Aha, tam şuraya çarptı. Hayır ya, ya çok kötü, çok kötü. Hadi daha dikkatli oynayalım. Yakaladım. <laughs> Sana bir headshot. Sana bir headshot. Bir de sana bir headshot vurduk mu? Ah be. Pislikler ya, soldaki vurdu. Hızlı olmamız gerekiyor bayağı galiba bu oyunda. Hızlı olmamız derken yani böyle dikkatli olmak gerekiyor, yoksa oyun donuk.
Vaktimiz çok bol yani. E böyle de görev istenmez ki ama şimdi yani. Aa, kurşun. Gördüm kurşunu. Aa. Kurşun nereden geldiğini göremeyince. <laughs> Oo. Sanki hızlandılar mı, bana mı öyle geliyor? Sanki bu kadar pro değillerdi. Harbiden bu kadar iyi değillerdi ya. Oh yeah. Ah. Geç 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 geç. Ah, hep böyle oluyor. Üç kişiler. Niye hep böyle oluyor ya? Biz başlamadığımız sürece o başlamıyor yani. Yani süreyle hiçbir sorunumuz yok. Tamamen taktiksel. Ah. Normalde sabırlı biriyimdir de bu da yani sabır taşını ya. Aa, nasıl vurdu? Biz taşın arkasındaydık ama. Demek ki taşın arkasından da bir vurma şeyi var. Vurabiliyormuş demek ki. Hayır. Ha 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 ha. Hayır, ikisi de geliyor. Aa, iki yerden kurşun geliyordu gördünüz ama çok doğru. Şuraya kadar koşmak istedim de olmadı sanki. Aa, koştum, o süperim. Süperim. O süperim. Oh. Oh yeah. Evet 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 evet. Bir dahaki bölüm kesin çok zor olacak. They keep coming. Ne dedi be? Neyse. O öndeki bize mi vuruyor? Kaç. O kim lan? Oo. Ha, şunu silahını alabiliyorduk değil mi? Ha. Böyle. Ee. Aa, bir kurşun feda oldu cama. Hadi bakalım nasıl vuracak. Oo. Şurada biri var. Aa, duvara geldi. sekiz, ha sekiz kişi kaldı galiba. Ve bir tane cam olmasaydı ölüyordum.
Ya kurşun tam da bitecek zamanı buldu ha. Hayır. E ooo. Oyunda yavaşlığın hiçbir anlamı kalmadı. Çok hızlı oynadım. Bir de adam kırmızı ya, kırmızının içinde görünmüyor. Oh yeah. Aa. Heh, bir tane daha bulduk. Ve son atışımız. Bakalım headshot mı? Değil ama. Evet. Super hot. Super hot. Alıştık galiba. Alıştık ya. Al Aa, burada ne var? Geri dönme işini yap dedi. Galiba. Ne bu be? Kill the C E O mu? Başkan mı bu? Hello my friend. Wow. Bu ne lan?
Yes.
Ah, bu olmamış işte. Oyun ne güzeldi. Bu olmamış. Hmm. E düşman falan yok mu burada? Karşıdalar mı? Silah yok.
You have served me well.
Bu bu suratın çıkması pek hoş olmamış be.
Now, dispose of yourself.
Hayır. Dispose of yourself mi? Almayayım canım. Sağ ol. Işıklar niye yanıp sönüyor? Hayırdır, ne oluyor?
Just walk through the window.
Camdan atla diyor bildiğin. Just don't walk from the window. E öleceğiz ya. Hadi beyler atlıyoruz. Karşıda bir şey mi gördüm? Yok. Atla. Hayır.
Stop.
Ne stop?
You've been a good boy.
Ah. Sonu hiç olmamış be.
Super hot, super hot, super hot.
Tamam anladık ha. Is this the end? Is it the end? E, bu kadarmış oyun. Bana kısa geldi. Kaç? on iki dakikada bitti oyun be. Oyun çok kısa bence. Hatta biz o koridoru yarım saatte geçemediğimizi düşünürsek. Oyun bayağı kısa geldi bana. Ve e, sonu pek güzel olmamış. Bence.
Evet, oyunun sonu güzel olmamış ama devamı gelirse oynarım yani. Oyun mantık olarak güzel. Buradan sonra bir yere geçmiyor. Zaten sağ altında da trial versiyon diyor. Öyle. Ee, bu küçük bir video oldu. Mini mini bir oyun oynamış olduk. Ee, bir flash oyun gibi bir şey. Ya flash değil aslında ama öyle bir şey oynamış olduk yani. Ee, BioShock Infinite oyununa devam edeceğim. Onun dışında yeni bir seri gelebilir. Ee, öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.